Merhabalar, canlar, hoş geldiniz. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve evet, Yay burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili yaylar. Evet, hemen böyle. Şimdi bak, sanki Şubat, Mart, Nisan ayları gibi uzunca bir yola gidecek olabilirsin. Uzun ama güzel bir yol olacak bu yol. Evet, şimdi bak. Evet, şimdi bak sana ne göstereceğim. Sıkıntım var. Evet, sıkıntım var. Tam sıkıntının ortasında da kocaman bir 10 rakamı var. Ayın 10'u gibi, bilmem ayın hani 10'u gibi onlu bir vakit diyebilirim. Şimdi maddi konular bugünlerde senin için maddi konular önemli olacak gibi görünüyor. Şimdi bak. Burada önünde bir kapı açılıyor. Kapının tam ortasında durmuşsun. Kapıdan içeri geçeceksin, tamam mı? Yalnız burada bir kepçe çıkmış, görüyor musun? Bak, bir inşaat makinesi. Hani burada büyükçe bir inşaat başlamış gibi görünüyor. Şimdi bu inşaat belki senin bir evin vardı, kentsel dönüşüme verdin burayla ilgili. Şimdi bak, çünkü maddi konular senin için önümüzdeki günlerde ön planda olacak. Belki de <clears throat> böyle kentsel dönüşüm falan filan gibi durumlar var ve buralar için ödemen gereken paralar var. Bundan dolayı daha böyle ne denir? Daha böyle maddi konular senin için ön planda olacak ve kendini gelecekteki bu durum için güvence altına almak isteyeceksin. Hani böyle biraz daha az para harcamak, biraz daha bir yerlerde birikim yapmak. Çünkü hani şimdi bu kentsel dönüşüm olayında tabii ki bir miktar para falan ödemen de gerekecek ya. Baksana yüksek yüksek binalar çıkmış buralarda. Şimdi evet, hani böyle daha tutumlu olacağın, daha böyle az açılacağın bir sürecin içerisine girmişsin. Yani 2025'e de bence biraz daha tutumlu olarak gireceksin. Maddi konular evet önemli olacak. Şimdi bak, ne zamandır beklediğin, yaptığın işlerden almadığın paralar varsa, mesela 3 vakit önce alman gerekiyormuş ama bir türlü alamamışsın. Özellikle de üçlü vakitlere dikkat et, 3 ay sonra gibi. Şimdi bu alamadığın paralar almaya başlıyorsun bir. Evet, bu konular önemli olacak senin için. Gelmeyen paralar gelecek. Yani böyle bir para konuları hayatında oldukça önemli olmaya başlayacak. Evet, daha tutumlu olacaksın. Daha böyle <clears throat> ne denir? Daha tutumlu olacaksın. Daha biriktirmek isteyeceksin. Biraz böyle birikim yapmak isteyeceksin. Ha, o gelmeyen paraların da geliyor. İşler yaptın, paraları alamadın, geliyor paralar. Bak, balıklar malıklar çıkmış bir sürü. Gözüne gözlükleri takmışsın, tamam mı? Böyle sanki güneş gözlüğü takmışsın. Kısa, burada bir erkek var. Kısa böyle dik dik kısa saçları var. Gözünde güneş gözlüğü var. Böyle kalkık bir burnu var. Sanki <clears throat> yalnız güneş gözlüğünün bir Bir tane camı yok gibi bak, gözlerine bak. Böyle karşıdan sana hani böyle bu senin eski bir dostun olabilir. Ne zamandır görüşmediğin bir insan olabilir. Bak burada 3-4 kişi sanki böyle çocukluk arkadaşları bir araya geleceksiniz de böyle güzel bir vakit geçireceksiniz gibi görünüyor. Evet. Böyle bir durum yaşayabilirsin. Zaten çok yoğun telefon trafiğin var bak. Sürekli her yerde telefonlar çıkmış. Evet, çok yoğun telefon trafiğin olacak. Şimdi <clears throat> gerçek yani böyle kendini hani böyle çok koşturmacaların var. Evet, çok çalışıyorsun. Biraz daha para toplamak istiyorsun. Gelecekle ilgili yatırımlar yapmak istiyorsun. Ve bu arada da gerçekten çok yoruluyorsun gibi görünüyor. Ama bak değil, bir kere en önemlisi sağlığına dikkat et. Dinlen. Dinlenmene özen göster, tamam mı? Evet, kısa yolculuklar, seyahatler olabilir hayatında. Telefon trafiği dediğim gibi çok yoğun. Evet, kendini çok yorulmuş hissedeceksin ve böyle belki de bu yılbaşı ondan sonrasında kendini biraz eve kapatacak olabilirsin. Hani eğer böyle yapacak olduğun işler yoksa diyebilirim. Yalnız bu artık böyle ayın <clears throat> o sonlarına doğru da çok muhteşem iş fırsatları yakalayacaksın. Bak sana para getirecek güzel işler. Bakar mısın böyle tavuklar ama her yerde sanki bir kümesin içine düşmüşsün gibi her yerde tavuklar var yani. Çok güzel iş fırsatları. Bir kere bolluğun bereketin artıyor. Maddi açılardan çok rahatlamalar yaşayacaksın. Ev, yuva, aile konuları. Ne bileyim belki böyle evde hani bir uğraşılar içerisindesin ya. Belki evde böyle tadilat, tamirat, ufak tefek şeylerle de uğraşacak olabilirsin. Evet. Yani bak kendini yeni insanlarla tanışabilirsin hemen böyle önümüzdeki günlerde. Bak birileri seni birileriyle tanıştırıyor, tamam mı? Ancak bak böyle hemen herkese güvenme, tamam mı? Bak şurada çok yalan, burnuna bakar mısın bak. Hemen herkese güvenme. Bak bunun saçlarına bak. Gördün mü? Zayıfça birisi. Burnuna bak. Çok yalancı. Ve kafasının üstünde böyle fitne fesat fücur. Nedeni fitne fücur. Kafasının üstü fitnelik dolu. Ve burada 3 kişisiniz. Bu kişiyle tanışacaksın. Sakın buna güvenip de iş yapma. Yani kendini kolla. Evet, kendini kolla. Önümüzdeki günlerde bak trafikte, ne bileyim bakkalda, markette, çarşıda, pazarda, her yerde kavgalardan, tartışmalardan uzak tut. Biraz sinirli olabilirsin. Bak kavgalar, tartışmaların içinde bulabilirsin kendini. Tanımadığın insanlara karşı dikkatli ol. Şimdi böyle aşırı aşırı tepkiler sakın gösterme. Hani böyle ne bileyim bazen olur ya, bazı insanlar böyle çok aşırı tepkiler gösterirler. Yapma. Hele bu aralar hiç yapma. Şimdi evet, çok konuşan insanlar seni gerçekten bu aralar çok zorlayabilir. Hani çok konuşan ama hiç anlamayan, bir türlü laf anlatamadığın insanlar gerçekten seni zorlayacak gibi görünüyor. Yani böyle ne diyeyim ki sana, cahil olana da anlatma bir şey, boş ver. Evet, müjdeli haberler geliyor. Çok müjdeli haberlerim var.
Şurada bir kamyonet gibi bir araba, bir de ufakça bir araba çıkmış. İki tane araba peş peşe düşmüş sanki. Evet, üzerinde gözler var. Birçok insanın gerçek yüzlerini gördüğün, belki hala da görmeye devam ediyorsun. Hala da görmeye devam ediyor olabilirsin. Şimdi <clears throat> şöyle bir şey çıkmış. Biraz kendini geri çek, biraz sakinleş. Ondan sonra aynı şekilde devam edersin. Şimdi burada diyor ki eğer sen ortak işler yapıyorsan, bu ortak işlerde işte ortak işler, ikili ilişkiler ya da eşinle aranda olan ilişkilerde dikkatli ol diyor. Bu ara yani böyle ortağınla birlikte gerçekten size böyle meydan okuyan insanlarla karşılaşabilirsiniz. Yani böyle ne bileyim biri size hakaret dolu laflar edebilir. Allah korusun, dikkat edin. Şimdi ama şöyle diyeyim. Sakin olur, sakin kalırsan burayı çok güzel atlatacaksın gibi görünüyor. Ama sakinlik senin için önemli. Çok yoruldunsa geri çekil, dinlen. Sağlığına dikkat et, kendini yorma çok fazla. Evet. Şimdi sen <clears throat> kendi değerini anlaman gereken bir sürecin içerisine girmişsin. Sen kendi değerini bilmiyorsun. Evet, gerçekten kendini çok yıpratıyorsun. Kendi değerini bilmiyorsun. Hatta karşındaki insanlar da maalesef ki senin değerini bilmiyor olabilirler. Bak buradaki deniz atını gördün mü? Bak. Bak kulağı. Gördün mü? Burada bir deniz atı çıkmış. Deniz atının hemen şu önünde bir kalp çıkmış. Burada mide problemleri yaşayabilirsin. Dikkat et, kocaman bir mide, hazımsızlık, mide ağrısı, yanma, bu tür şikayetler. İki tane anahtar çıkmış, iki tane bir şey sahibi olacaksın. Hemen hanenin etrafı temizleniyor, aydınlanıyor. Peş peşe telefon görüşmelerim var. Evet, eline çok güzel bir para geçecek. Unutma. Alacak verecek konularında bu konulara eğil çünkü alacaksın. Hak ettiğin neyse, alamadığın para neyse, ne kadarsa onu alacaksın. Merak etme. Ama ağzından çıkana dikkat et, tamam mı? Çok kötü laflarla karşılaşabilirsin ve sen de karşılık verebilirsin. Bence verme, dikkat et. Burada biriyle tokalaşır gibi çıkmışsın. Ya bak şurada. Ya birisiyle bir tanışma ya da zaten tanıdığın biriyle sarmaş dolaş olma gibi. Önünde aydınlık kapı açılıyor. Burada senin için bir koltuk çıkmış. Güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Belki iş kurmak, iş ne bileyim böyle yeni işler almak gibi bazı şeyler de olabilir. İlişkilerinde ve ortaklıklarında dengeye geleceksin. Şimdi burada adalet konularıyla ilgili birileriyle bak, dikkatli ol. Birileriyle tartışmalar yaşayabilirsin. Hatta bu tartışmalar seni mahkeme süreçlerine kadar götürebilir. Çok dikkatli ol, sakin kal. <clears throat> Çok çalışacağın bir sürecin içerisine girmişsin. Daha güçleneceksin ve sezgilerin, rüyaların özellikle de çok önemli olacak. Onlara dikkat et.
Şimdi burada planlı ol, planlı ilerle. Yalnız bazı insanları hayatından gönderecek olabilirsin diyor. Aşk konusunda <clears throat> sıkıntılar varsa bir orta noktada buluşacaksınız. Merak etme. Bir yenilenme dönemine giriyorsun. Burada sosyal çevren de genişliyor gibi görünüyor. Bir kere hayallerinin peşinden gideceksin. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Yalnız çok çalıştığın için çok yoruluyorsun ve böyle kafan karışmış gibi görünüyor. Şimdi kaotik dönemlerden geçiyor olabilirsin. Burada bazı riskli kararlar almak gibi bir durumun olabilir. Şimdi zorlandığın bir süreçlerde olabilirsin. Gerçeklerden kaçma ve dikkatli ol diyor. Evet, gizli düşmanlarım var. Bunlara dikkat et ama kendini güvende hissedeceksin. Evet, yani güzel, aslında güzel süreçlerdesin. Diyor ki sana fedakarlıklarınla ilgili, şimdi bak kararsız olduğun bir insan var. Sürekli onunla ilgili fedakarlıklar yapıyorsun ama diyor ki acaba yapmasan mı? İş, para, kariyer konuları ile ilgili askıda kalan mevzular varsa bunlarla ilgili eğer hani mesela çalışıyorsun çalışıyorsun paranı alamıyorsun değil mi? İşte burada artık rest çekebilirsin. Zaten paranı alacaksın. Burada işte buradaki işinle alakalı ne diyebilirim? Belki diyebilirsin ki ben paramı pulumu alamıyorum. Artık bu saatten sonra ben yokum deyip resti çekebilirsin diyor. Ama her şey yoluna girecek, merak etme. Evet sevgili yaylar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.